Konuştunuz değil mi siz Sayın? Sayın AYCAN.
Sayın Başkan, kamu kurumlarına her türlü eleman alınırken K P S S puanıyla alınmasını doğru buluyor ve destekliyoruz. Özel yetenek gerektirmeyen alanlarda mülakat yapılmadan doğrudan K P S S puanıyla tercihine göre yerleşim yapılması adayların devlete güveni açısından uygun olacaktır. Burada sorun K P S S puanının geçerlilik süresidir. Alınan yüksek puanların yanmaması gerektir. Bu nedenle her sene K P S S puanına göre yerleştirme yapılması uygun olacaktır. Bazen iki ayrı yıla yapılan K P S S puanıyla birlikte alım yapılmaktadır. Teknik olarak sınavların zorluk derecesi aynı olmamaktadır. Bu nedenle iki ayrı sınavın puanı ve puan sıralaması farklı olmaktadır. Bu da adayların arasında çatışmaya neden olmaktadır. Ya sınavların denkleştirmesi yapılmalıdır ya da tek sınava göre alım yapılması uygun olacaktır. Saygılarımla.
Sayın Kılavuz.